Pandemi sürecinde risk haritasına göre tedbirler alınan ülkemizde son açıklanan verilerle birlikte 58 il çok yüksek riskli olarak belirlenmişti. Çok yüksek riskli illerde hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasının tekrar getirilmesiyle birlikte 2 Nisan Cuma akşamı itibariyle kısıtlama başladı.
Artan vaka sayılarının ardından Türkiye genelinde 58 il. Bu 58 il içerisinde Eskişehir'de var tabii ki. Ve bir ay sonra tekrar hafta sonu kısıtlaması başladı 58 ilde. Cumartesi ve pazar hafta sonu kısıtlaması. Cuma akşamı saat 21'de başlayan kısıtlama pazartesi sabahı saat 05'te sona erecek. Dediğimiz gibi bir ay aradan sonra vakaların artmasından dolayı işte yine evlerimize kapandık. Şu anda biz Eskişehir'de köprü başındayız. Normal günlerde buralar tabii ki çok yoğun. Hem araç trafiği hem de yaya trafiği olarak. Ama bugün kısıtlamada cumartesi ve gördüğünüz gibi Eskişehir'de tüm cadde ve sokaklarda insanlar yok maalesef. Bunun sebebi elbette vaka sayılarının artması. Malum biz Eskişehir olarak sarı kategorideydik. Yani az riskli bölgeydik biz Eskişehir olarak sarı. Ama vaka sayıları arttı. Eskişehir'de kırmızı renge boyandı. Çok yüksek riskli bölgeler arasına girdi. Sebep vakaların artmasıydı. Bir ay aradan sonra tekrar hafta sonu kısıtlamaları başladı. 58 ilde demiştik. Bu 58 ilin arasında Eskişehir'de var. İşte Eskişehir'de şu anda hamam yolundayız. Hamam yolunda normal zamanlarda vatandaşlarımızın oturduğu banklar şu anda belediye tarafından engel konuldu. Yani girilmesi yasaklandı. Tabii ki bu uygulama her gün olacak. Gördüğümüz gibi şu anda oturma yerleri şeritler çekilerek vatandaşların girmesi engelleniyor. Hafta sonu kısıtlamalarında muaf olan yerler de var, kişiler de var elbette. Muaf olan yerler, yani hizmet verecek olan yerler bakkallar, manavlar, kuru yemişçiler, kasaplar, marketler hafta sonu kısıtlamalarında muaf. Hafta sonu saat 10 ile 17 arasında bu sektörler hizmet verecek. Ayrıca muaf olan kişiler de var. Elbette bunlar güvenlik güçleri, sağlık personeli ve hizmet sektöründe çalışanlar.
Kısıtlamanın içerisinde yer alan Eskişehir'de hafta sonunun ilk kısıtlama gününde en işlek caddeler, Köprübaşı, Hamamyolu ve adalarda sessizlik hakimdi. Öte yandan kısıtlamayı fırsat bilen belediye ekipleri Hamamyolu'nda hummalı bir çalışma içerisindeydi. Bunlardan biri mazgallar ve bordür taşı yenileme çalışmaları iken bir diğeri ise zarar gören Hamamyolu Köprüsü'nü onarma çalışmalarıydı.